Gençlik Parkı bir milyonuncu ziyaretçi ödülü. Acaba bu muhteşem ödül kime kısmet olacak? İlk şakazedemiz Seyit Kümük.
Merhaba beyefendi, sizi böyle alabilir miyim? Parkımızın bir milyonuncu ziyaretçisi oldunuz ve bu muhteşem arabayı kazandınız. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Bir büyük bir heyecan.
Yalnız ben e, ondan önce girdim parka. O değil, ben kazandım gibi geliyor bana.
Öyle mi? Siz mi girdiniz, siz mi girdiniz?
Evet.
Ben girdim ablacığım.
Yok ya, nereden sen girdin? Biz senden önce girdik, görmedin mi ya?
Allah Allah.
E tabii ki ya. Allah Allah sen...
Kimi, kimi gördünüz sizden önce?
Hanımefendi çok rica ediyorum, bir dakika. Şimdi bu araba bugün bu parka gelen bir milyonuncu ziyaretçiye mi verilecek?
Evet, bir milyonuncu ziyaretçi kim girerse buradan kim adım at?
Evet. Tamam, ben girdim, araba benim o zaman.
Ablacığım bir dakika. Kim girdi? Size size bırakıyorum ben. Yani ben arabada ne değilim de yani kim girdi?
Ne? Niye? Ne, kardeş niye yani sen, sen biz önden yürürken sen gel.
Ya tamam kardeşim bir dakika ya. Ben o bayana soruyorum.
Niye?
Ben kendime sormuyorum ya.
Tamam. Siz oralardan bilecek.
Allah Allah.
Hanımefendi ben girdim. Ee, şey esnada ben girdim. Arabadan anahtarını alabilir miyim? Nasıl teslim alacağım onu söyleyebilirsiniz.
Allah Allah.
Yani ben şu an...
Nasıl şimdi şu anda karar verecek? Yani şimdi şu anda sen kendi başına gel ben girdim diyorsun çıkıyorsun.
E şimdi sen daha gerideyken ben önden yürüyordum ya.
Allah Allah. Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ne, ne bırakacağım? Hanımefendi şimdi arabayı alabilmek için neler yapmam gerekiyor? Siz bana onu söyleyin.
Ee, ama ben şu anda karar veremedim. Siz mi girdiniz, siz mi girdiniz?
Ben girdim ablacığım ya.
Bunun karar...
Kendisi kendi başına ben girdim diyor ya.
Ben,
Aranızda karar verin ve bana net bir şey söyleyin.
Ha. Ben şimdi şu anda burada çekiliş olduğunu bile bilmiyordum. Ben buradan girdim, bayan beni çağırdı.
seni nereden çağırdı ya? Biz arkadan geliyorduk, senin arkandan beni çağırdı.
Ablacığım siz kendiniz çağırma şey etmediniz mi? Bir milyon kişinin içinde siz girdiniz buraya diye. Evet tamam.
Beyefendi girdiğini söylüyor.
Allah Allah.
Ya, şimdi ne yapmışım bunu ya, kısmetmiş ne işte, şans bize girdi.
Ya yapma bunu ya.
Sen geldin arabadan Mercedes'i gördün tabii, pat diye kapmak istiyorsun. Bu numaraları yemezler. Hanımefendi.
Sen, o zaman sen niye yiyorsun numarayı?
Ben niye numarayacağım?
Ha, yok canım.
Hanımefendi bu konu hakkında niye kimse verecek?
Kimseye vermeyin o zaman. Hadi. Tamam ben ben girdim.
Hanımefendi ben girdim ben girdim.
Ben girdim.
Sen nereden girdin ya? Sen normal yolcu olarak giriyorsun.
Allah Allah.
Hanımefendi bu konu hakkında bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Hanım.
Yani bu kadar millet keriz mi şimdi şu anda burada burada insanlar?
Niye ya? Allah Allah. Onlar girmemiş.
Ya şimdi şu anda bu kadar millet keriz dese, bu kadar insanın içinde sadece sen mi akıllısın?
Niye ben akıllıyım? Onlar girmişler dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan sekiz.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Ben girdim ablacığım.
Hanımefendi çok teşekkür ediyorum. Ee,
Ben, ben de bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Ha ben bunu kabul etmiyorum.
niye kabul etmiyorsun?
Hiç işte.
Hanımefendi bu konu hakkında mikrofonlar bir şey söyleyebilir miyim?
Bayağı kabul etmiyorum ya.
Şimdi ee, bu nazik bir kere Gençlik Parkı'nın bu nazik davranışı için çok teşekkür ediyorum.
He.
Hayalim zaten böyle bir araba almaktı. Allah razı olsun.
He.
Sağ olun.
Ya zaten zaten bütün hayallerin zaten gerçek oldu. Buyur al.
Alacağım tabii.
He.
Sana mı yedireceğim arabayı?
E ben kendim yemiyorum ki. Ben de sana yedirmem bu arabayı.
Nasıl yedirmezsin bana?
E bayağı yedirmem.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben bilirim, sen nerede oturuyorsun?
Şimdi devlet sadece sana mı verecek bu Mercedes'i?
Bir milyonuncu benim kardeş. Bir milyonuncu benim.
Hayır hayır.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar bir milyonuncu kim ya?
Hayır hayır.
Kim ya?
Hayır hayır. Hayır.
Ha, bunlar da taraftarların değil mi?
Buyur. Ben ne taraftar olacağım ya? Buyur buyur. Benim anam değil babam değil bu kadar millet.
Allah Allah.
Ha, nasıl?
Arkadaş girdi.
Ya bu kadar millet benim anam değil babam değil.
Hadi hadi.
Sen kendi başına ne havalara giriyorsun kardeşim? Allah Allah.
Ortak mı alalım? Abi girme suratına abi.
Nasıl? Ya şimdi şu anda sen var ya.
Evet.
Senin zengin olduğun belli. Bak bu arkadaş.
Bir dakika. Arkadaşlar buyurun. Bir dakika.
Allah Allah. Ya esnafa sorun, bu kadar ki insanlara sorun.
Bir dakika.
Ben kendi kendime karar vermiyorum ben.
Bir şey soruyorum.
Ha.
Ben girdim diyenler beni alkışlasın.
Ha. Buyur.
Buyur. Ne oldu?
Tamam.
Bu arkadaş. Bu arkadaş girdi diyenler.
Ne oldu? Yapma ya, gözünü seveyim ya. Gençlik ben senin yaşına değildi. Ben senin insanına değildi, ben senin yaşına bağışlıyorum ya. Belki bırak ya, Allah'ını seversen ya.
Tabii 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 tabii.
Yaşına göre hareket etmiyorsun ya.
Burada bulmuşsun bu kadar milleti alkışlatıyorsun.
Ya ben ne alkışlayacağım ya? Bu kadar millet benim neyim ya?
Arkadaşların.
Arkadaşlarım mı?
Evet belli. Neyse hanımefendi lafı bırakalım.
He, al bakalım, alabiliyorum hadi. Hadi alabiliyorum hadi.
Neye?
Bin bakalım, binebiliyorum hadi. Hadi.
Niye bile niye bilmesin?
Ben de öbürüne binerim buyur.
Kitlesin, kitlesin arabayı. Kitlesin arabayı. Buyur anahtar bende.
Arabanın kapısı kilitli. Seyit abi bu ya. Hiç arabayı yedirir mi? Dayan Seyit abi. Araba senin.
Allah Allah. He he.
Bir,
Sen,
Açalım gel abi.
bu anlaşmayı bu anlaşmaya bir varmamız lazım.
sen neye giriyorsun ki? Sen neye?
Aranızda bir çözüm
Açtık şöyle.
Toplum olarak sizin aranızda biz bulalım yani ha, toplum olarak.
bulmanız lazım.
Abicim bak.
Açıldık şöyle.
Arka birazcık e, şey yapalım.
Abi bir dakika.
Bir müsaade edelim bakalım.
Çıkalım şöyle yukarı.
Bir müsaade
Ha.
Şimdi bir dakika.
edelim.
Yukarıya çık.
Ben size anlatacağım. Arkadaşlar size yolu açın.
Ha.
Gel bir dakika.
Ben seni burada bekliyordum. Ben seni gördüm burada. Ben seni gördüm. Ben geri, ben geri girmez, sen de girdin ardımdan.
Gel isminiz ne?
Ya bırak benim Seyit.
Gel bir girelim oradan. Gel bir dakika.
Ya neye gireceğim ben ya?
Anlatacağım sana hanımefendi, anlatayım mı?
Tamam evet lütfen bir, bir anlaşmaya bir ortak bir, bir e,
Ben defile mi düzenliyorum ben burada?
Gel bir gidip gelelim.
Ya ha, ya abicim ben burada defile mi düzenliyorum?
çözüm bulmamız lazım.
Neyse uzun lafın kısası.
He, uzun lafın kısası buyur. Sana bırakıyorum hadi.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun be.
He, he sana bırakıyorum değil mi arabayı? Ya bu kadar kerizim değil mi? Adam uyanık sanıyorsun. Kendin o kadar uyanıksın değil mi? Ankara'nın en uyanığı sensin.
Kaçın şu arabayı bir göreyim, şu arabayı bir göreyim.
He? He, gör de buyur. Ben de görüyorum yüzünü. İşine giremedikten sonra.
Abi şuradan bir kaç abi, şuradan bir kaç abi. Abi bu...
Doğru değil mi kardeş ya?
Ha sen gir, sen gir.
Ya bu kadar devlet yani şimdi şu anda ko koca devlet sadece seni mi gördü bu Ankara'nın içinde?
Kaç model kardeş?
He, iki bin, iki bin on.
iki bin on. Nereden anladın?
Ben biliyorum.
Arabacı mısın?
Evet.
Güzel.
He.
iki bin onmuş araba. Teşekkür ederim, sağ olun.
Güle güle kullan.
Ee, şimdi ben ne zaman teslim alacağım arabayı?
Ha yavrum sen onu hayalinde kur. Havada bulur sen o arabayı unut.
Ben, ben.
Evet. E, tabi.
Bravo, bravo, adamınızı iyi bulmuşsunuz, tebrikler.
Ben adamı ne bulacağım ya? Bunlar kim ya? Ben tanımıyorum etmiyorum ya. Gençlik Parkı'na her hafta geldiğim bir yer ziyaretçiyim ben ya.
Ben ilk defa geliyorum hayatımda.
Tamam gel. Hoş geldin buyur. Ya sen sen onu boşa silme silme. O devletin malı.
Bir poz verebilir, bir fotoğrafımı çeker.
Buyur çek. Ben çekeyim, gerek yok. Buyur abi, fotoğrafını bir çek ya.
Araba abiciğim, onda kaldı abi be. Onda kaldı canım abiciğim. O adam lazım bana abi be.
Abi ortaklaşın bari şunu.
Abi çekeyim mi bir çek?
Baksana heyecanından bacaklarım bile titriyor.
Titrer.
Niye?
Titrer.
Niye?
Anahtar olunca senin bacaklarını.
Senin o Mercedes'e binmeye hayalin yok.
Ben bineceğim, sen de arkadan geleceksin, tozlarını sileceksin arabanın.
Yok yok. Yok yok.
Evet.
Ben öyle paspası çoktan sildirdim ben onu.
Böyle.
Evet. Ya arkadaş bak.
Buyur kardeş. Buyur kardeş.
Abi bak.
Bir öpeyim seni.
Sen,
Ha, sağ ol.
bak.
Buyur canım benim. Şöyle gel.
Mümkünse.
Mümkünse.
Bak zaten benim canım burnumda. Beni bırakır mısın şöyle? Ah, zaten herkes ilgilen.
Arkadaşı bir alkışlayın.
Allah Allah. Eğer bu bir şakaysa
Çetin Çiftçioğlu benim adım. Beyaz T V şakacı. İzliyor musun şakacıyı? Ee...